Uzaktan eğitim sürecinde olduğumuzdan dolayı arkadaşlarımız daha fazla yardıma ihtiyaçları olduğunu belirtiyorlar ve yardım talebinde bulunuyorlar. Yatay geçişleri nasıl yapacağız hocam? Lütfen yardımcı olun diyorlar. Ben de bu videoyu hazırladığım birçok videoda olduğu gibi, yatay geçiş videolarında olduğu gibi bu videoda da size bazı detaylardan bahsetmek istiyorum. Birlikte örnek bir yatay geçiş başvurusu yapacağız. Süreç nasıl? Hangi belgeler gerekli? Bir bakalım. Yalnız başlamadan önce her zaman olduğu gibi şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Eğer ilk defa bu kanala tanışıyorsanız bildirimleri aktif hale getirerek burslardan, eğitim programlarından, fırsatlardan, yönetmeliklerdeki değişikliklerden anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, yatay geçiş yapmak istediğimiz üniversiteyi takip ediyoruz. Örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi'ne geçiş yapmak istiyoruz. Hemen İstanbul Teknik Üniversitesi'nin sayfasına giriyoruz. Öğrenci işleri bizim işimiz. Öğrenci İşleri Daire Başkanlığı'na giriyoruz. Yatay geçiş yönetmelikleri tüm üniversitelerde farklıdır. Her üniversite kendisi kendi yönetmeliğini, yönergesini hazırlar. Fakat büyük oranda benzerdir. Ben size geçmiş videolarda yatay geçiş türlerini ister kurum içerisinde olsun, ister kurumlar arasında merkezi yerleştirme puanıyla ya da not ortalamasıyla detaylarını anlatmıştım. Siz bunları üniversitelerde küçük farklılıklar ya da özel koşullar olabiliyor. Bunları dikkate alarak yönetmelikleri ve yönergeleri öncelikle incelemenizi ben size öneririm. Sonra not ortalamanıza ya da Y K S puanınıza güveniyorsanız, merkezi yerleştirme puanınıza güveniyorsanız başvurunuzu yapacaksınız. Bunun için de akademik takvimimizi öncelikle bir inceleyelim. Örneğin İTÜ'de iki Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde kurum içerisindeki yatay geçiş için kontenjanların ilan edileceği tarihmiş ve başvurular webten oluyor, online oluyor on altı Ağustos ve bir Eylül tarihleri arasında. Bu kurum içi. Siz de geçmek istediğiniz üniversitenin bu şekilde akademik takvimini kontrol edin. Bu tarihler çünkü dediğim gibi değişkendir. Yine devam edelim örneğimizden. Ek madde bir ile, yani merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçiş için başvurular iki ve on beş Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında, kazananların ilan edilmesi yirmi altı Ağustos'ta, kabul edilmeleri de otuz bir Ağustos'ta bir Eylül. Bu iki gün. İTÜ dışından yatay geçiş başvurusu yapacak olanlar da on altı yirmi yedi Ağustos'ta başvurularını yapacaklar. altı Eylül'de kazananlar ilan edilecek. sekiz ve dokuz Eylül'de de kabulleri yapılacak gibi bu şekilde akademik takvimi inceliyoruz. Sonra bu tarihleri not edelim, kaçırmayalım. Peki nasıl başvuru yapacağız? Hemen ona da bir bakalım. Evet, öncelikle birinci adım olarak aday numarası ve şifresi alıyoruz. Çünkü farklı bir üniversitedeyiz. Burada yeni bir aday numarası ve şifre almamız gerekiyor ve başvuru formuna geliyoruz. Online olarak başvurumuzu yapıyoruz. Çünkü zaten uzaktan eğitim sürecindeyiz. Başvuru formunu doldurmaya başlıyoruz. Vesikalık resim yüklememiz isteniyor. Kişisel bilgiler giriyoruz. Tercih etmek istediğimiz programlar, bunları yazıp kaydediyoruz ve sonrasında bizden bazı belgeler isteniyor. Bunları yine P D F formatına getiriyoruz. Bunu yüklüyoruz sisteme. Örneğin transkript belgesi. Transkript belgesini de E-Devlet üzerinden alabiliyorduk. İşte İngilizce sınav puanı isteyebilir. Ders bazında Bazı içerikler istenebilir. Bu belgelerde üniversiteden üniversiteye değişir. Bunlar bazı temel ortak olanlar, örnek olarak söylediklerim. Siz yine üniversitenizde bunları kontrol edersiniz. Dediğim gibi bunların hepsi öğrenci işlerinde, duyurularda, başvuru ve kabul işlemlerinde, akademik takvimde buraları, mevzuatları, buraları takip ediyoruz. Yine gelişmeler olacaktır yatay geçişlerle ilgili, tarihlerle ilgili yeni yönetmelikler, güncellenen mevzuatlar olduğunda sizlerle paylaşıyorum bildiğiniz gibi. Yatay geçiş, yüksek lisans yönetmelikleri olsun, burs yönetmelikleri olsun, yurtlarla ilgili gelişmeler olsun, yeni burs başvuruları olsun. Özellikle de para kazanabileceğiniz sosyal çalışma programı gibi programları takip ediyorum. Başvuru tarihleri geldiğinde birlikte buradan başvurumuzu yaparız. Şimdilik bu kadar olsun. Umarım gönlünüzce olur her şey. Bildirimleriniz açık olsun bu arada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.